Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mobizen uygulamasında video çekerken gözüken M harfi yerine nasıl fotoğraf koyabiliriz onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Mobizen uygulamasına bir kere tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar şurada ayarlar çıkıyor. Oraya tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar şöyle yüz resmi olan şeye tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar resim yazıyor. Kayıt esnasında kayıt esnasında gösteremiyorum. Uyarı geliyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bir de arkadaşlar şuradan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben yine kayıt sırasında gösteremiyorum gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bir de çizme var. Çizmek istiyorsanız da arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Buradan açıyorsunuz da arkadaşlar açmak için para yatırmanız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bence çok tatlı oldu. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.